Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine tek renk kullanarak tek sırada tamamlanan harika bir model çıkarttım. Hem de çok farklı oldu hanımlar. Hiçbir yerde görmediğiniz çok kibar bir model çıkarttım. Tek renk kullandım. Altın başak 600 numara. Bir de şu şekilde 12 dizi halinde böyle renkli renkli bir boncuk kullandım. Şöyle de hemen model çıkarttığım için ipime çok az dizdim. Tığım 21 numara. Alt tığ battısını 3 zincir çekerek yaptım. Modelime geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen modelime de geçeyim. Modelim de şu şekilde gerçekten çok hoş, çok farklı bir model oldu. Yapılışı da çok kolay. Sizi hiç zorlanmadan yapabileceğiniz çok şeker bir model. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Ben modelime devam ediyorum hanımlar. Sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. İlmeğimi yaptım. Tığımı bir kez doluyorum. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Bir doladım. Yine aynı tığ battısının içinden girerek 3 defa da trabzanımı oluşturdum. Yine yanına bir trabzan daha yaptım. Böyle üçlü bir trabzan yaparak modelimize bu şekilde başlıyoruz. Hemen modelime dönüyorum.
Gördüğünüz gibi burada da üçlü trabzanım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip modelime devam ediyorum. Şimdi buraya 3 tane boncuğumu aldım, sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk iki boncuğumun arasından girip kapattım. Şimdi buraya yine 3 boncuğumu alıyorum. Yine sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine ilk iki boncuğumun arasından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer iki boncuğumun arasından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Son boncuğumun hemen tekrar dibinden kapattım. Şimdi şurada alttaki ilk iki boncuğumun dibine bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Son iki boncuğumun arasından girdim, kapattım. Buraya yine 3 boncuk. 3 boncuğumu aldım, sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine ilk iki boncuğumun arasından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer boncuklarımın arasından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Son boncuğumun dibinden girdim, kapattım. Yine buradaki alttaki boncuğumun yanına bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Ve son boncuğumu üzerine de 4 zincir çekip kenarından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Tığımı bir kez doladım.
1 2 3 4. tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2 2 çıktım. Bir doladım. Yine aynı tığ battısının içinden girip trabzanımı oluşturdum. Bir doladım. Yine aynı tığ battısının içinden girdim. Üçlü trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 3 boncuğumu sabitledim. 1 2 3 4 zincir. İlk iki boncuğumun arasından kapattım. Şimdi buraya yine 3 boncuk. Boncuğumu sabitledim. 1 2 3 4 zincir. İlk iki boncuğumun arasına yine giriyorum, kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir. Diğer boncuklarımın arasından kapattım. 1 2 3 4 zincir. Buradaki son boncuğumun yanından kapattım ve alttaki boncuğumun kenarına bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 zincir. Son iki boncuğumun arasından tekrar kapattım. Buraya yine 3 boncuk. Belki sizlere karışık gibi görünse de hanımlar, gerçekten çok kolay bir model. Çok da zevkli ilerliyor. 4 zincir. Yine boncuğumun arasından girdim. Kapattım. 4 zincir. Diğer boncuklarımın arasından girdim. Kapattım. 4 zincir. Diğer boncuğumun dibinden kapattım. Yine alttaki boncuğumun yanına bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 zincir. Son boncuğumun dibinden de burayı sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir.
Tığımı bir kez doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Bir doladım. Aynı tığ battısının içinden girdim. 3 defa da trabzanımı oluşturdum. Yine bir defa tığımı dolayıp trabzanımı oluşturdum hanımlar. Modelim bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Hemen şuraya tekrar zincirimi çekeyim. 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Modelime devam ediyorum. Buradaki gibi bu şekilde yapıp modelimizi tamamlıyoruz hanımlar. Gerçekten çok güzel, böyle üzüm salkımı gibi de duruyor. İçinde çekirdekleri var gibi. Gerçekten çok hoş oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böyle. Hiç zorlanmadan yapabileceğiniz harika bir model oldu. Hem de farklı oldu. Öyle benim gibi farklı model seven hanımlar için hem çeyizlik hem de günlük kullanım için gerçekten çok güzel. Böyle çıtı pıtı harika bir model oldu. Yine farklı, yine başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.